ये silsila.
Molly. Molly böyle sabah sabah her şey yolunda mı? Kunal iyi mi?
Kunal iyi. Dün eve gelince ona ilaç verdim. Sonra da uyudu. Hala uyuyordu. Ben de o kalkmadan önce Mişti ile Pari'yi göreyim dedim. Okula gitmeden önce yani. Seni de tabii. Onlar nerede? Hala uyanmadılar mı?
İçeride uyuyorlar. Kahve içer misin?
Anne. Günaydın anne. Teyze.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın meleklerim. Biliyor musunuz, ben ikinizi çok ama çok özledim. Ve dedim ki siz okula gitmeden önce güzel yüzlerinizi görsem benim de günüm çok iyi geçer. Çok yakında her şey düzelecek. Birlikte olacağız.
Babam her şeyi hatırladı mı Molly teyze? O da beni özlüyor mu?
Pari şu an hatırlamıyor ama çok yakında hatırlayacak canım.
Ne oldu? Bu güzel yüzler sabah sabah neden üzgün? Hadi sizi güldürelim. Bugün okul yok.
Yaşasın!
İşan, yıl sonu sınavları geliyor. Öyle rastgele devamsızlık yapamazlar. Hem bugün bale dersleri de var.
Komutanım, bir haberim var. Mişti ve Pari adında iki asker çok çalıştılar. Sınavlarına hazırlar. Ve bale dersleri konusuna gelince bu askeriniz onları bizzat oraya götürecek. Eğer olur da bu asık suratlarla okula giderlerse öğretmenleri bizi azarlayacaktır. Ne dersiniz komutanım?
Çavuş endişelerin yerinde. Bana kalırsa bence de bugün bu iki asker dinlensin. Bugün okul yok.
Yaşasın!
Sağ ol komutanım.
Babam geldi. Pari'nin babası geldi. Teşekkürler baba. Bu da arkadaşım Mişti.
Arkadaşın ne kadar tatlıymış.
İşan amca Mişti'nin babası.
Merhaba.
Merhaba.
Amca, bu da benim annem. Benim güzel annem.
Mutlu Diwaliler.
Bana sadece şunu söyle. Mişti kimin kızı?
Mişti senin kızın.
Biz fare değiliz. Biz en yakın arkadaşız ve Pari benim kız kardeşim. Oh hayır hayır hayır. Sen benim ablam değilsin. Babam sadece benim. Onu kimseyle paylaşamam ben.
İyi misin kızım? Sana bir şey olmadı değil mi?
Baba, beni kurtarmaya mutlaka geleceğini biliyordum.
Hey, kes sesini!
Pari kaç! Pari kaç!
Sus! Sus! Kes sesini!
Kaç Pari!
Baba!
Pari!
Kunal, ne oldu oğlum? Neden böyle ter içinde kaldın? Ne oldu? Kunal!
Anne, anne, anne Pari nerede?
Ne? Ne dedin sen?
Pari!
Aman Tanrım! Oğlum iyileşmiş.
Şükürler olsun Tanrım. Anne, Kunal, Kunal Pari dedi, Kunal Pari dedi.
Anne. Anne ben çok huzursuzum. Molly nerede?
Tamam Molly, bir dakika. Büyük anne sen ilgilen. Oğlum benim. Canım oğlum. Oğlum. Oğlum geri döndü.
Ben gidip kahvaltı edeyim.
Molly sakin ol. İşanım ben Molly. Yoldaşın, arkadaşın, yol arkadaşın. Yabancı değilim. Seni buraya neden çağırdığımı biliyor musun? Çünkü Molly, hiçbir şeyi artık içime atamıyorum. Biliyorum Molly. Çok endişelisin. Söylesem de söylemesem de artık kaldıramıyorum. Arada kaldığını görüyorum. İki ev arasında böyle gizli gizli görüşmememiz gerekiyor. Kendi mutluluğum için seni huzursuz edemem Molly. Bu yüzden sana diyorum ki, lütfen Molly, bırak beni. Bak Molly, Kunal senin geçmişin. Bir çocuğunuz var. Herkesin kafası karışırdı Molly. Eski hatıralar seni Kunal'a doğru çekiyor. Benim sadakatim de bana doğru. İyi bir şey değil bu Molly. Ne senin için, ne benim için, ne de Kunal için. Bunlar seni incitiyor. Mutluluğunu elinden alıyor. Sevgin ve görevlerin arasında sevgiyi seçmen gerek. Bana kalırsa senin Kunal'a bir şans daha vermen gerek.
Ama İşan...
Molly, yoldaşın olmasam da arkadaşın olabilirim değil mi?
Sen çocukları hiç merak etme. Kunal iyileşene kadar onlarla ben ilgilenirim. Ve ileride olur da yardımıma ihtiyacın olursa söz veriyorum. Her zaman yanında olacağım.
Daha ne yapacaksın İşan? Bundan fazlasını kimse kimse için yapmaz. Daha ne kadar yanımda olacaksın? Ben seni o kadar incittim ama...
Bunu düşünme Molly. Bu kadar düşünme. Ben çok düşündüm. O yüzden diyorum. Kunal'la evliliğine bir şans daha vermelisin.
İşan...
Lütfen Molly. Beni durdurma artık. Büyük zorlukla cesaretimi topladım. Bunu bugün yapmazsam asla yapamam. Dağılırım. Bana kalırsa sen Kunal'ın yanına geri dönmelisin. Molly, biz iyi arkadaşlarız. O yüzden seni tanıyorum. Birkaç gündür fark ediyorum ve işte bu yüzden diyorum. Onun yanına gitmen gerek. Hatırlıyor musun Molly? Çiçekli bir yol vardı. Görünce bana aşık olmuştun. Fotoğraflı küre. Hepsi Kunal'ın fikirleriydi. Bana yardım ediyordu. Ondan nefret etmen için. Beni seç diye. Ama kaderde başka bir şey varmış. Kunal iyi bir insan. Evet, hatalar yaptı. Ama hepsi geçmişte kaldı. Unut. Hem böyle olursa Mişti babasına kavuşacak, Pari de annesine. Hem iki eksik insan tamam olacak.
Molly lütfen. Lütfen bırak beni. Daha fazla yıkılmadan. Lütfen git.
Evet anne.
Molly kızım, çabuk gel, çabuk eve gel.
Anne, Kunal iyi değil mi? Anne sakin ol lütfen.
Her şeyi bırak ve hemen eve gel, çabuk ol. Tamam mı? Çabuk gel. Hadi.
Siz sakin olun, hemen geliyorum, tamam mı? Hemen geliyorum.
Anne neler yapmışım ben böyle. Ben nasıl her şeyi unuturum? Hem zavallı Pari kim bilir neler yaşamıştır. Ve Molly benim için neler yapmış, bana yardım etmiş. Ama ben ona ne yaptım?
Evet oğlum. Molly nasıl biri hiç anlamıyorum. Ona yaptıklarına rağmen o kız her zaman yanımızda oldu. Hep bize yardım etti oğlum, biliyorsun değil mi? Ve oğlum senin de yanında oldu. Böyle bir kız evimizin gelini olduğu için kendimizi şanslı görmeliyiz. Görevlerini yerine getirmede kimse ondan iyi olamaz. Ömrün boyunca ara. Onun gibi bir hayat arkadaşını asla bulamazsın.
Anne, Kunal daha yeni iyileşti. Bunları sonra konuşamaz mıyız onunla?
Hayır. Daha her şey düzelmedi ki. Daha düzeltilecek, yapılacak çok şey var kızım. Eğer Kunal ailesini toparlamazsa, Molly ile arasını düzeltmezse sonra çok geç olacak.
Büyük anne, ben Molly'e çok kötü davrandım.
Kunal?
Molly.
Molly. Özür dilerim Molly, beni affeder misin lütfen?
Hafızan yerine gelmiş. Tanrım, her şeyi hatırlıyorsun.
Evet Molly. Her şeyi hatırladım. Her şeyi.
Kunal, sen lütfen kendine fazla yüklenme. Sadece sakin ol.
Bunu nasıl söylersin? Lütfen affet beni Molly. Çok özür dilerim. Bundan başka söyleyebileceğim bir şey yok.
Lütfen bir şey deme. Ben seni çoktan affettim.
Teşekkür ederim Molly. Çok teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.